Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşmak istiyorum. Modelimi örüyorken orta kalınlıkta bir bebe ipi tercih ettim ve üç buçuk numaralı şiş kullanıyorum. Modelimin ilmek sayıları sekiz ve sekizin katları artı beş ilmek şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ben küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için yeterli sayıda ilmeklerimi attım ve üç sıra haroşa lastik çalışması yaptım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sonrasında üç tane ters, bir arttırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi beraber örerek kesiyorum. Sola doğru kestim. üç tane düz örüyorum. Birinci modelimi bu şekilde kurmuş oldum. Şimdi tekrar üç tane ters, bir arttırma ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Ve ardından üç tane düz örüyorum. üç tane ters ve kenar ilmeğimi de örerek örgümün ön yüzünde sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüp örgümün arka yüzünde sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğim ters. üç tersimden sonra bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım ve iki ilmeğimin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi teke düşürdüm. Sonrasında bir, iki tane düz örüyorum. Arada üç tane ters.
üç tersimden sonra bir tane düz, bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi sola doğru keserek tek ilmeğe düşürüyorum. iki tane düz. Sonrasında üç tane ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek örgümün arka yüzüne geçiş yapıyorum. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu modelde arka yüzde ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonrasında üç tane ters, yani haroşa örüyoruz burada. üç tane haroşamız var. Ardından bir, iki tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım ve sıradaki iki ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum ve bir tane düz örüyorum. Bakın şöyle sola doğru kesim yapıyoruz arkadaşlar. Arada üç ilmeğim ters, yani haroşa. bir, iki tane düz, bir arttırma ve iki ilmeğimi sola doğru keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane düz ve üç tane ters ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Ön yüzüme geçiş yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım ve iki tane ilmeğimi düz olarak örüp kesimimi tamamlıyorum. Bakın artık düz ilmeklerimiz kalmadı. Düz ilmeklerimizi sola doğru keserek tamamladık. Aradaki üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Sonrasında bir, iki, üç tane düz, bir arttırma ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Tekrar üç tane ters ve kenar ilmeğim.
Örgümün arka sırasında ve modelimin son sırasında bütün ilmeklerimi ters olarak örüp modelimi tamamlıyorum. Modelimiz bu kadar kolay, basit ve oldukça şık duran bir model arkadaşlar. Her türlü örgünüzde bu modeli değerlendirebilirsiniz. Modelimizi bir kere kurmuş olduk. Şimdi modelimizi tekrar bir kere daha beraber kuralım. İkinci kez kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters örüyorum. Bu üç ilmeğimi haraşo olarak örüyorum. Bakın şöyle haraşo olarak ilerliyor. üç ters ilmeğimden sonra bir artırma yaptım. iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Sonrasında üç tane düz, üç tane ters, bir arttırma yapıyorum. iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. üç tane düz, üç ters ve kenar ilmeğim. Örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters, bir tane düz örüyorum. Bir arttırma yaptım. iki ilmeğimi beraber örerek kesiyorum ve ardından iki tane düz örüyorum. Sonrasında üç tane ters, bir arttırma, pardon bir tane düz. Bir önceki sıranın üzerindeki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bir arttırma ve iki ilmeğimi beraber örerek sola doğru kesiyorum. Sonrasında iki tane düz, üç tane ters ve kenar ilmeğimi de örüp tekrar arka yüzde bütün ilmekleri ters örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzüne geçiş yaptım. Kenar ilmeğimden sonra üç ilmeğim ters, İki tane düz, bir arttırma, iki ilmeğimi beraber örüp tek ilmeğe düşürüyorum ve bir tane düz örüyorum. Sonrasında üç tane ters, iki tane düz, bir arttırma ve iki ilmeğimi beraber sola doğru keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Bir tane düz örüyorum. Sonrasında üç tane ters ve kenar ilmeğim. Örgümüz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Arka sırada ters olarak örüyorum. Ön yüze geçiş yapıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra üç tane ters ilmeğimi ördüm. Sonrasında bir, iki, üç tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir arttırma yapıyorum ve iki tane düz ilmeğimi beraber sola doğru keserek tek ilmeğe düşürüyorum. Arada üç tane ters ve sonrasında bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir arttırma yapıyorum. iki tane düz ilmeğimi beraber örerek tek ilmeğe düşürüyorum ve üç tane ters ilmeği ve kenar ilmeğimi de örüp örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters olarak örüp sıramı ve ikinci modelimi tamamlamış oluyorum. Modelimizi böyle iki kere beraber kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın, çok kolay, çok hızlı bir şekilde ilerleyen, çok şık duran bir model. Şöyle ben daha önce büyük parça üzerinde örmüş olduğum modeli de göstereyim. Bakın, çok güzel şık duran bir model. Modelimizin arka yüzden görünümü de bu şekilde.
Evet, bir model anlatımımın daha sonuna geldim. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlar yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.